O zaman direkt başlayalım her zamanki gibi.
İnşallah. Olur, başlayalım. Bu akşamki reddiyemiz Serkan Tekin'e inşallah.
Yani bir gün bir sen, bin senedir. Fi yevmin kâne miktaruhu elfe sene diyor. Birinde de hamsine elfe sene diyor. Yani Allah'ın üç tane gününden bahsediliyor Kur'an'da. Birincisi bizim dünya günü, bizim dünyanın günü. O da nedir? Dünya kendi ekseninde döndüğü zaman bir gün meydana geliyor. Bu bir gündür. Nedir? yirmi dört saat. Doğru mu?
<laughs> Buyur işte. Yusuf kardeş, biz daha önceki programlarda e, anlattık. Bakın Abdülkahir el-Bağdadi, Ehl-i Sünnet alimi, Ehl-i Sünnet'in şartlarını yazmış bir e, alim ve buna da hiçbir kimse reddiyede bulunmamış. Ehl-i Sünnet şartları içerisindeki bir şart var ki diyor ki, yeryüzü diyor dünyamız sabittir, hareket etmez. Bunu ancak diyor Cehmiye düşüncesine sahip olanlar, yani o zamanın zındıkları, efendim materyalistleri, felsefeciler diyelim. Ancak onlar söyler diyor yani. Bunun, bu konuda Ehl-i Sünnet ittifak etmiş kardeşim, ittifak etmiş.
Evet.
Sonra mesela Kurtubi Rad suresi üçüncü ayet-i kerimeyi tefsirini yaparken diyor ki ehli kitap yani Tevrat, İncil, Kuran hepsi birlikte diyor. Yeryüzünün, evrenin merkezinde sabit duran olduğu konusunda ittifak etmişlerdir. İttifak etmişlerdir. Şimdi sen eğer Müslüman görünümlü bir şekilde hani araştırmacı Kur'an'dan ayetler getiriyorsun, işte hadisler söylüyorsun falan filan. E peki bunları niye ortaya koymuyorsun? Çok ilginç. Çok ilginç. İşte burada e, sen ehli sünnetin dışına çıkıyorsun ey kardeşim. Sen bunun farkında mısın?
Umarım farkına varır.
Yusuf kardeşim, biz bunu ayetlerle ortaya koyduk biliyorsun yani dünyanın sabitliğini yani. İnşallah araştırsın.
Evet. Evet.
Ara, bu kadar emin olmasın, araştırsın yani.
Ama şimdi ben bir şeye dikkat çekeyim hocam. Ee, çok fazla küre ibaresi kullandı. Küre-i arz da dedi. Ben kendi şahsen inşallah yakın gelecekte bu küre-i arzı enine boyuna işlemek istiyorum. Eğer bana katılırsan sevinirim. Katılmam diyorsan ben kendi kanalımda bu küre-i arzı mutlaka anlatacağım. O yüzden e, bu bu kişi hani küre-i arz üzerine, bu küre-i arzı üreten kişinin bilgileri üzerine aslında hayatını ve imanını kurmuş gibime geliyor.
Yani
O yüzden Bağdadi'yi görmez. Bağdadi'yi görmez. Hatta diğer düz dünya ya da hareketsiz dünya diyen alimleri görmez. Küre diyen kim varsa hepsini görür.